Şimdi bugünün yine önemli gelişmelerinden biri 9 Nisan'a çok az bir zaman kaldı. Milletvekili listelerindeki o son durumu Millet İttifakı açısından birazdan konuşacağım. Şimdi Cumhur İttifakı açısından konuşmak istiyorum. Öncelikle geçtiğimiz gün ne oldu? CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu aynı zamanda Millet İttifakı'nın da Cumhurbaşkanı adayı olarak DSP'ye ziyarete gitti. Genel Başkanı ziyaret etti. Sonrasında da olumlu mesajlar verdi ama tabii ittifaka katılacakları yönünde ya da destek aldıkları yönünde mesajlar değildi. Her zamanki Kemal Bey'in nazik tutumuyla açıklamalar gördük. Çok ilginç bir şekilde, belki size ilginç gelmeyecek, 24 saat gibi bir süre geçti geçmedi. Sonra ne oldu? DSP bu kez AK Parti kurmaylarıyla görüşme yaptı. Kim onlar? AK Parti Genel Başkan Vekili Binali Yıldırım ve Parti Sözcüsü Ömer Çelik, Önder Aksakal'ı bu kez onlar da ziyaret ettiler DSP Genel Başkanı'nı, ki burada sonrasında daha net bir açıklama çıktı. Binali Yıldırım DSP ile birlikte seçim sürecinde birlikte yol yürümek istediklerini ifade etti. O saatlerde DSP'den net bir tutum gelmemişti ki biz analizimize başlamadan işte yaklaşık bir saat kadar önce DSP net bir şekilde tavrını ortaya koydu. Biz seçimde Erdoğan'ı destekleyeceğiz dedi. Şimdi şunu bilmiyoruz tabii, 9 Nisan'a zaman var. Listede mesela milletvekili olarak gösterilecek mi DSP'den bazı isimler? AK Parti'nin listesinde mi yer alacaklar tıpkı Hüdapar gibi? Yoksa dışarıdan mı destek verecekler? Ya da ayrı listeyle seçime girecekler de Cumhur İttifakı'na mı dahil olacaklar? Bilmiyoruz ama destek vereceklerini açıkladılar. Yalnız DSP'nin tamamı böyle düşünmüyor. Neden? Bu açıklama geldikten sonra DSP'li 74 bakan ve milletvekili dedi ki bizim desteklediğimiz isim Cumhur İttifakı da değil, işte Erdoğan da değil, onların adayı Erdoğan da değil. Biz Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekliyoruz dediler. Hatta isim de verelim isterseniz. 21. dönem DSP Samsun Milletvekili Tarık Cengiz dedi ki bugün görüyoruz ki DSP'nin şu anki yönetimi birkaç sandalye uğruna pazarlıklar yapmaktadır. Herhalde milletvekilliği verilecek diyor dedi ve yine destekleyecekleri ismin Kemal Kılıçdaroğlu olduğunu da açıkladı. Şimdi geçmişten bugüne gelen bir DSP var. Bir Ecevit markası desek herhalde yanlış olmaz. Şimdi hangi tutum Ecevit'in DSP'sine daha yakın diye sormak istiyorum. Mesela Ecevit bugün yaşasaydı Cumhur İttifakı'yla yol alanlara aferin doğru yoldasınız mı derdi? Yoksa şu anda gittiği yerden mezarından kemiklerimi sızlıyor acaba bu karar sonrasında ne dersiniz?
Yani kesinlikle sızlıyordur. DSP, yani DSP Ecevit'in vefatından sonra bir tabela partisine dönüşme sürecini yaşamaya başladı.
Yanlış bir karar yani Cumhur İttifakı.
Artık bugün itibariyle de tamamen bir tabela partisi diyebiliriz. Yani örgütlerinin kalmadığını bu geçen süre zarfında 20 yıl içinde hiçbir örgütünün kalmadığını vesaire çok rahat söyleyebiliriz. Orada bir tane tabii mal varlığı var, şunu var, nesi var, işte mülkleri var, malları mülkleri var, onun kiraları var, genel merkezinin bilmem ne yapısını bilmeden konuşuyorum.
Her şeyden öte işte bir Ecevit markası yok mu DSP'nin?
Var. Ama işte onlar için o mal varlığı oralarda duruyor. Kiralar miralar geliyor. Biz de kahveye gitmeyelim diyerek oraya giden bir genel başkanları var.
Evet.
Açık açık. Birkaç yıldır da açıklamaları belliydi. Bir şey yapı yok, örgüt yok, bir şey yok. En son zaten kaç bin yüz bin oy, bir yüz bin mi ne civarında falan bir oy almıştı. Tabii ki bugünkü süreçte hiç boş verilmemesi gereken bir kesim. Ama bu aldığı 100 bin seçmeni varsa DSP'nin şu andaki yönetim onu da temsil etmiyor. Kanarya Sevenler Derneği gibi DSP'yi sevenler var. Oraya hala Ecevit'in hatırıyla tutunan seçmen vatandaşlarımız, normal siyaset düşünen vatandaşlarımız var. Fakat onların başındaki iki kişi ve biz de bir yerden anlatalım ki CHP bize yüz vermiyor. Biz buradan acaba tam ters çakıp öbür tarafa gidersek işte bize de bir ya da iki milletvekili olur mu? Yani bu şeye benziyor. Orada genel başkanın kendi milletvekili yapma hareketi. Bunun da sözünü almıştır. Güya gösterirler de onu. Söyleyeyim yani seçileceği meçileceği de var mı yok mu emin değilim. Çünkü gösterirler CHP'nin güçlü olduğu bir yerden bu tarafı kıracağını düşünürler ama bugünkü DSP'nin zaten CHP seçmeniyle Sosyal Demokrat sol seçmenle bugünkü DSP yönetiminin bir alakası yok. Gelelim Ecevit'e. Ben hayatım babamın elimden tutup CHP mitinglerinde 70'li yıllarda götürürdü. Öyle büyüyen bir gencim. Bütün Karadeniz öyleydi. Fırtına eserdi. Trabzon'dan, Giresun'dan, Rize'sine, Samsun'una kadar. İnşallah gene bu fırtınalar esecek ama Ecevit'in partisinde falan filan değil. Ama burada gelinen üzücü nokta şu. Ecevit'in bir kere olmazsa olmaz iki çizgisi var. Biri laikliğin korunması, iki vatan millet, vatanseverlik. İki büyük çizgisi var. Kimsenin vatanseverliğini kimseyi eleştirmek haddim değil. Ya bu ülkenin AKP'lisi de, CHP'lisi de vatanını kendi bakış açısıyla seviyordur. Ona hiç karışamam. Fakat geldik mi birinci laikliğe, laiklik konusu Ecevit'in Düşüncesinin mihenk taşıdır. Yani Ecevit bugünleri yaşasa, bugünleri görse üzülürdü. Çünkü Ecevit parlamentodayken katı laik bir anlayışa bile sahipti. Yani ben hatırlıyorum Merve Kavakçı vakasını, türbanlı milletvekiline bile karşı çıkmış, olaylar yaratmıştı. Mecliste neler neler, bu hanımefendi burada duramaz falan demişti. Yani Türkiye o günleri aştı ama Ecevit'in bu konudaki duruşu katıdır. Bugünkü DSP Genel Başkanı da AKP'nin çok sayıda türbanlı milletvekili de var. Olmasın demiyorum, olacak zaten başörtülü şu bu falan. Bir kere Ecevit'in çizgisine pek uymayan şeyler. Ecevit'in çizgisi belli. Ecevit de inatlı adamdı yani. Öyle bir doğrusundan da, doğru bildiğinden daha doğrusu da kolay kolay vazgeçmezdi. Tabii ki zaman Türkiye'de bazı yumuşamaları getirdi, şu getirdi, bu getirdi ama DSP'nin çizgisini, DSP'nin Ecevit'in çizgisini savunuyorum diyenlerin burada biraz Ecevit'in geçmişine de bakmaları lazım.
Değişmeyen tek şey değişim. Evet. Bakması lazım.
Bıraktım. Mesele başörtüsü değil. Bence Ecevit'in de o kadar o konuda sert çıkması falan çok hakikaten de zaman geçiyor artık. Pek doğru bulmamıştım açıkçası. Sert bulmuştum o yıllarda da, anımsıyorum. Ama laiklik çizgisi Türkiye'de tartışmalı hale geldi. Daha önemlisi Ecevit bir cumhuriyet çocuğu.
Doğru.
Cumhuriyet çocuğu. Cumhuriyet'in 100 yıllık rövanşından bahsediliyor. Yani burada atıyorum herkes dönmüşken CHP çizgisine, merkez sağı, ülkücüsü, Müslüman demokratı, herkesin demokrat kesim buraya dönmüşken Ecevit'in yer alacağı yer belli. Millet İttifakı. CHP'de onun can düşmanı değil. Sonuçta geçmişte genel başkanlığını yaptı. Ama sonra ben sıfırdan, CHP'nin de kapalı olduğu 12 Eylül döneminde ben sıfırdan yeni bir model deneyeceğim dediği bir deneyini yaptı. Orada bir takım başarıların getirdiği ama sınırlı da bir başarı getirdi. %20'lerde falan bir başarı yakaladı. Peki vesaire vesaire o geldi gitti. Ama Ecevit'in kırmızı çizgisi belli.
Evet.
Türkiye Cumhuriyeti 100 yıllık o herkesin çok eleştirdiği Atatürk'ün, tırnak içinde işte Atatürk'ün CHP'sinin kurduğu medenileşme adımları, onun kurduğu CHP'nin attığı adımlar. Ya bakın bugün bir şey söyleyeyim size. CHP yıllardır ne yapmaya çalışıyor biliyor musunuz? Ben CHP'ye çok üzülüyorum. En mağdur parti. MHP baraj altı kalacak, CHP yardımına koştu. Bilmem HDP kalacak, koştu.
İyi Parti biliyorsunuz meclise girdi. İyi Parti
İyi Parti kaldı, koştu. Nedeni ne? Karşıda Cumhuriyete karşı bir duruş hissetti. Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı bir direniş, sanki bir ikinci Cumhuriyet yaratma havası hissetti. Bunu kırmak için Kılıçdaroğlu da büyük bir stratejiyle Türkiye'nin tüm renklerini bir araya getirip ilk Atatürk Cumhuriyeti, yani kuruluş değerleri, bunu revize ederiz, hatalarını kapatırız, geçmiş yüzyılını ederiz ama revize ederiz.
helalleşme başlattı.
Türkiye Atatürk'ün çizdiği yönde gider için her şeyi yaptı.
Bugünkü amacı da odur. Bugün Ecevit'te yaşasaydı böyle bir oluşuma kesinlikle destek verildi. Nasıl yıllarca CHP ile mücadele etmiş Demirel bir CHP'li gibi öldü. CHP'ye oy vererek öldü. Bunu hepimiz biliyoruz. Mendereslerin çoluğu, çocuğu, torunu, Celal Bayar'ların torunu, çoluğu, çocuğu, Demirel'lerin çocuğu, çocuğu, torunu hepsi CHP'yi bugünkü şeyiyle destekliyorlar. Ve Türkiye Cumhuriyeti'nde bir takım değişiklikler alacak, hakikaten her kesimde helalleşecekse, bu Cumhuriyet <laughs> 100. yılında bir daha revize edilecekse, son uğradığı hasarlardan kurtulacaksa bunu yapacak parti gene CHP'dir.
Evet.
Ecevit'in yeri de bugün orada olurdu. Bir iki milletvekili için göreceğiz ya, ben utanırım şimdi.
Yani siz diyorsunuz ki şimdi şuraya da o zaman parmak basalım. Hani nasıl, ne şekilde bir destek verecekleri tam anlaşılmıyor. Destek vereceğiz diyorlar ama 9 Nisan'dan sonra net bir şekilde ortaya çıkar.
Ya söylüyorlar ama tabanı vermeyecek.
CHP'ye destek vereceğini söyleyenler pazarlık yapılıyor diyor.
Ya tabanı vermeyecek. DSP veremez. Hayır yani bugün resmen açıkladı Genel Başkanı.
Ben şunu soracağım.
Bizim yanımız Erdoğan'ın yanıdır dedi.
Evet.
Listelerinden de gireceğiz diyerek artık resmileşmiş durumda.
Evet. Yani kesin o zaman listelerinde DSP'li isimler göreceğiz.
Evet, o kadar.
Tıpkı Hüdapar gibi. Yani öyle Büyük Birlik Partisi, Yeniden Refah ya da MHP'nin
DSP markası da yok.
inadı gibi tek liste yok. AK Parti listelerinde DSP'li belki 2, belki 3 sayısını bilmiyoruz. İsim de göreceğiz. O zaman bir pazarlık var.
Kesinlikle pazarlık var. Bu da yani yakışan bir şey değil. Zaten birkaç yıldır yaptığı eleştirilerden hep anti-CHP ve DSP hala yaşayan bir partinin ispatıyla uğraşan bir Kanarya Sevenler Derneği'ne dönüşmüş hali. Acık olur. Kanarya Sevenler Derneği bugün. Yani Ecevit sonrası bu DSP'nin bugün geldiği nokta Kanarya Sevenler Derneği. Ecevit Sevenler Derneği bile değil. Emin olun değil. Kanarya Sevenler Derneği.
Evet, darılabilirler bu benzetmenize.
Darılsınlar, hiç kusura bakmasınlar. Geldikleri nokta bu. Kılıçdaroğlu da gitti, nezaketen konuştu, etti. Öbür taraftan onlar geldi.
Yani bir nezaket ziyareti oldu, anlaşıldı zaten sonraki açıklamalarından. Birlikte yol yürümeyecekleri.
Madem çok güçlüler, Kanarya Sevenler Derneği değiller, tip gibi tek başlarına seçime girsinler kardeşim.
Evet. Siz Kanarya Sevenleri Derneği'ni <laughs> tuttunuz. Evet, benzetme olarak.
Ha, bu ne ya? Bu ne ya? Ama bu da şu acizi de gösteriyor. <laughs> Yani mesela Cumhurbaşkanı şimdi karşımızda canlı yayında olsaydı bu DSP'yi niye aldınız diye sorardım. Bu DSP'nin geçmişiyle siz çok mu şeysiniz?
Neden MHP ile de AK Parti zamanında biliyorsunuz kanakan dişe dişti.
Çok mu mutlusunuz? Niye bu kadar küçücük şeylerden medet umuyorsunuz? Bu küçücük şeylerden medet umuyorlar. Rezil olacaklar ya. Yani ama bu Cumhur İttifakı'nın geldiği yeri de gösteriyor.
Demek ki kaybetme korkusu var.
DSP'den umut. İş belli mi ya? O kadar bakan milletvekili yapmış seçmen. Onların hepsi bakanlık milletvekili yaparken DSP'den sabah akşam CHP'yi, SHP'yi, diğer sosyal demokrat partileri eleştiren isimler. Onların geldiği nokta bu. Tabanında geldiği nokta bu. Bu yemez, karşılığı yok. Laf olsun, torba da olsun.
Evet diyorsunuz ve yine laf olsun torba da olsun daha yola çıkarak diğer laflarımızı da edelim.
9 Nisan'da biliyorsunuz saat 17'ye kadar milletvekili listeleri YSK'ya teslim edilecek. Ancak biraz erken davranmayı seçen bir parti ve lideri var tabii ki. MHP. MHP 3 gün kala işte akşam saatlerinde listesini YSK'ya sundu. Devlet Bahçeli tabii ki önderliğinde. Öncelikle şöyle detaylar var. Bahçeli alıştığımız üzere Osmaniye 1. sıradan aday oldu ki mevcut 48 milletvekilinden 43'ü yeniden aday oldu. 5 milletvekili ise listede yer almadı. Şimdi buraya kadar sayısal hesaplar. Ama ilginç detaylar var. Mesela eski Ülkü Ocakları Başkanı Sinan Ateş cinayeti biliyorsunuz. Hala aydınlatıldı mı derseniz hayır, soru işaretleri var. O cinayetin kilit isimlerinden biri Tolgan Demirbaşı da kullandığı evde sakladığı iddia edilen bir isim. Olcay Kılavuz.
İsim verme istersen. Ha, evet.
Evet, böyle iddia ediliyor diyorum zaten.
Bir MHP milletvekili, evet.
Evet. Aday gösterildi.
Dokunulmazlığı var. Üzerine gidilemedi.
Evet.
Savcı gitmek istedi, hakim gitmek istedi. O da engellendi. Görevleri askıya alındı, izne çıkarıldı vesaire vesaire.
Yalnız burada bir detay var Hakan Bey.
Şaibeli bir durum.
Hakan Bey detayı söyleyeyim. Yani öyle aday gösterildiğine bakmayın. Çünkü Olcay Kılavuz daha önce partinin 2 vekil çıkardığı Mersin'de 4. sıraya yerleştirildi. Yani sanki Bahçeli bilerek şunu yapıyor gibi, dokunulmazlığını kaybetsin istiyor gibi de, yani 4. sıradan sanki bilerek seçilmesin. Hani ben listeye koymuş olayım da seçilmesin, seçilmediği için de dokunulmazlığını kaybetsin gibi bir oyun da varmış gibi görünüyor.